Geldiği nokta çok hassas bir noktaya gelindi. Her Türkiye'liyim, her bu ülkenin vatandaşıyım diyen herkesin bu ülkede gelişen bu kadar hassas bir konu için duyarsız kalmaması gerekiyor. Özellikle siyasi partiler. E burada e, biz maalesef ki görüyoruz, e, halkların oylarıyla bir yerlere gelenler ama halklara kulak asmıyorlar, din dinlemiyorlar. E, tabanlarına kulak vermeleri gerekir. Yoksulluk halkı dinlemeleri gerekir. Ve bu gelişen e, bu sürece her e, duyarlı vatandaşın, her insanın, işçinin, emekçinin, e, her Türk'ün, Kürdün, ötekilerin bu gelişen sürece destek olmaları gerektiğini düşünüyorum. Halk dilsiz, kültürsüz, sanatsız yaşayabilir mi? Var olabilir mi? Dolayısıyla dil ve kültür, sanat çok önemli. Her halk için önemli. Zaten bir halkta, bir toplumda dili çıkarırsanız geri hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla e, Kürt kültürü üzerinde, dili üzerinde, sanatı üzerinde yıllardan beri süre gelen bir asimilasyon vardı. O politika çok gelişkindi. Ama bu son süreçte <clears throat> Kürt halkının mücadelesiyle, onun öncülerinin mücadelesiyle e, bir gelişim kazandı ama bu yeterli değil. Bunların anayasal güvence altına alınması gerekiyor. Halen daha mecliste konuşulan dillerde Kürtçe bilinmeyen dil diye geçiyor. Ee, bunun bir anayasal statüye kavuşması gerektiğini düşünüyoruz. Tam da onun zamanı geç bile kalındı. Ee, kültürsüz ne bir halk olur, dilsiz ne bir halk olur. Ee, nasıl ki va- vatansız toplum olmayacaksa, e, dilsiz, kültürsüz toplumlar da olmaz. O
Farklı okumamak lazım. Toplumun, halkın temel direkleri var. Bu en büyük temel direği barıştır. Barışın da Kürt halkı adına temsil ettiği Sayın Öcalan'dır. Komisyonun bu yönde bir karar alması, İmralı'ya gitmesi olumludur. Ama gitmeyen e, gitmeyenler için de herhangi onlar için bir söz kurma e, kendilerine aittir. Sadece bunu aşamanın belli birçok e, yolları, belli birçok daha yolları olacaktır. Kademe kademe gidilecektir. E, sırayla gidilecektir. Bu sadece önderlikle bir araya gelinmesi sürecin bir ayağıdır. O anlamda önderliğin önüne koyduğu perspektife iyi bakmak lazım. Komisyonun aldığı karar doğru bir karardır, gitmeleri doğru bir karardır ama gitmeyenleri de sadece bir süreçle devam eden bir sürecin beyanı eksik kalmasıyla alakalı da o arkadaşların da kendi fikirleridir, kendi düşünceleridir, kendi tabanına görüşlerini iyi anlatamamalarıdır. İleriki süreçlerde ben de inanıyorum ki onlar da kendi tabanlarına daha iyi anlatacaklardır. Daha güzel Önümüzdeki süreçle alakalı daha güzel adım atılacaktır. Ve bakın, dünyanın ayrılıkçı talep sadece bize ait olan bir şey değildir. Yani bu Kürt halkının demokratik özgürlük hakları sadece bize ait olan bir şey. Dünyanın her yerinde olundu bu. Ama dünyanın hiçbir örgütü ilk etapta silahı bırakmadı. En son devreden çıkılması gereken silahı Kürt hareketi en önde bıraktı ve önderliğin direktifiyle silahı bıraktı, demokratik siyasetin önünü açtı. Bununla beraber örgütü önderliğin talebiyle, önderlik talebiyle örgüt kendini feshetti, silahlarını yaktı. Geri kalan şey, devletin artık bundan sonra atılması gereken adımların bir an önce atılması lazım. Bu insanların topluma kazandırılması lazım.
Bu e, bizim için güzel bir adım. E, isterdik ki bütün partiler buna destek versin. Yani duyduğumuz kadarıyla C H P e, bunu e, hoş karşılaşmamış, yani İmralı'ya gitmeyecekmiş. Bence bütün halklar bunu birleşmeli ve e, destek vermeliyiz bu barış sürecine. E, kadınlar ölmesin, çocuklar e, aç kalmasın. E, biz artık bu e, Türkiye sistemdeki e, gidişatın değişmesini istiyoruz. Özellikle kadınların e, bir e, çizgileri olsun. Yani bu kadın hakkı tanınsın artık. Artık ölmek, öldürülmek istemiyoruz. Kesinlikle önce e, ana dili eğitim olsun. Daha önce de biz çalışma yaptık Ayvalık'ta. Ee, ana dili e, eğitim e, kabul edilsin. Ne kadar bir adım atılırsa, mecliste güzel konuşulursa, e, bir iyi bir uslup, yani dil uslubu çok önemli. Biz e, dil uslubu e, mecliste güzel konuşulduğu zaman biz de rahat çalışmalarımızı yapıyoruz. Halklar arasında e, takdir ediyorlar.